Xenotech. Uzun bir yolculuk sonrasında yine yanına geldik.
Ну, ч...
Evet, seni görmeye geldim. There is a stalker out there with a bounty on his head. This scumbag is responsible for several murders here in the zone and on the outside as well. I happen to know where he is right now. Go get this prick, stalker. Not just for the bounty, but for the good of all of us. Bir tane bandit Miha Grad adında çok fazla cinayet işledi zonun içerisinde diyor. Sadece zonun içerisinde değil, zonun dışarısında da diyor. Onun konumunu, yerini öğrendim.
Уходишь? Ну, наконец-то.
Git onu hallet ve hepimizi güvene al Stalker diyor. Gidelim. Ben gidelim dedim hemen ama eleman bakın nerede? Ta Yantar'da. Görev ta Yantar'da. Buradan Garbage'a gideceğim. Garbage'dan Agroprom'a geçeceğim. Agroprom'dan kuzeye gidip Yantar'a ulaşacağım. O adamı orada halledeceğim. Bu da diğer görev. Bunu yapmadan önce tabii ki direkt ben Yantar'a gitmeyeceğim. Hazır kordona gelmişken, bu kadar yol tepmişken kordonda birkaç görev yapmak istiyorum. Tam çıkarken bir bakayım dedim şu adam neredeymiş. Gördüm ki ta Yantar'daymış. Yantar'a gitmeden burada birkaç yan görev daha yapalım isterim. Sizin için de sakıncası yok ise tabii. Karşıda ne var lan? Oo, banditler. Bir grup bandit. Bandit demek loot demek. Loot demek biraz daha iyi bir gear sahibi olmak için imkan demek. Çoklar da, kalabalıklar da. Ya şu otlar bana diyorlar ki niye böyle lean olayını kullanmıyorsun? Nasıl kullanayım abi? Otlardan, yapraklardan göremiyoruz ki.
Biraz daha yaklaşalım. Müsaade ederse tabii. Biz bu helikopteri indiremedi, indirmemiş miydik ya? Bu adamlar bu kadar bütçeyi nereden buluyor bu military? Helikopter tekrar geldi buraya. Biz bunu düşürdük abi. Güzel. Şurada bir tanesi şeye kapıldı. Sesi geliyor, kendi yok. Yine bulutların üstüne mi çıkacak? Birazcık brightness'la oynadım acaba. Oo. Beklenmedik bir silah. beş elli altıya geçiş yapabiliriz aslında. Ateş etme sesi mi duydum ben yoksa bana mı öyle geldi? Bunun da çatısı açık, her türlü indirirler beni. Sesi var, kendi yok. Ha. Oo, şuradaymış. Sanırım blind shot yaparak kendisini indirdim. Ben buna bakmıştım değil mi? Burada bir şeye, aynen şuna takılan vardı bir tane. Bunlarda da bir şey yokmuş be, tabanca falan. Oo, oo. Bir de buna bakayım. Oho. Acaba onu tamir ettirip upgrade mi etsek? Ne dersiniz ha? Ben şu Xenotech'in yanına bir gideyim. Şuna ne kadar tamir parası istiyor şu Barrel Shotgun'a bir bakayım. Ondan sonra da Sido'nun yanına gideyim. Bir, bir üç beş burada ufak yan görev yapalım diyorum. Ardından buradan Yantar'a doğru yola çıkarız. İyi fikir bence. Ama salmayacaklar muhtemelen. Oh boy. Evet, slight bir radyasyon. Bunu hallederiz. Sido'nun yanına vardım. Bulduğum beş elli altılık silahı buraya koydum. Bunu da hatırlıyorsunuz. Yola çıkmadan önce buraya bırakmıştım. F N F iki bin almıştım. Bunu tamir ettirdim. Bir iki upgrade yaptım. Bunu da artık buraya koyayım diyorum. Şimdi Sido Bey'in yanına gidelim.
Got any?
Güzel bir zırhım var mı Sido Babuş? Benimkinin aynısı var. Bu var. yirmi dokuz bin istiyor. Sunrise Sweat.
Hı, elimdeki şeyleri satsam orada kullanmadığım silahlar ama satmama da hiç gerek yok. Çünkü olur da kullanırsam lazım olursa falan şimdi bin pişman olurum. O nedenle şu an için burada varsa iş onu yapacağım.
Ah, man, dog food is more valuable than this.
I have some information if you're interested diyorum ona. Neymiş? Aa, bulduğumuz P D A'yı. Ver bakalım bakayım dedi. Al dedik. üç yüz. Abi Sido'ya vermese miydik bunu ya? İş var mı abi? The new rookies in the camp are very green. I'm concerned they won't last a day in the zone. It's bad for business if they die, you see. That many less customers for me. I want you to take them on an expedition into the zone. Tell them what to watch out for, show them an anomaly, teach them how to stay alive. Hayda. Görüşürüz abi. Bu arada bu nasıl? <laughs> Biraz kötü ama. <laughs> Acaba diğerine mi geçsem? Çünkü baksanıza buna. Görüşü çok kötü ve on iki tane alıyor. Ne yapsak ya? Bunu unload diyeyim. Ben bunu kenara bırakayım. Bunun sadece kapasitesi yüksek. Ben buna geri döneyim abi. Hatta bunu satayım ben ya. Sido, ne kadar veriyorsun buna?
Now that's the way to go.
Ну, что расскажешь?
Geldiniz buna? iki K para verdiler. Hadi gidelim. Ama siz böyle yapmayın ama ya. Ama, ama böyle olmaz ki ya. Of. Sido, ben bu görevden vazgeçiyorum. I couldn't complete. Üzgünüm. Çünkü geri zekalı gibi yolumu tıkadılar. Var mı başka iş? Ee, vermezsin tabii. Verdiğin işi yapmayınca vermezsin.
See you around.
Ne güzel güzel keyifli bir görev almıştık ama.
Ты пукал.
Sen istiyor musun iş? Aa, öyle mi? Sen de iş vermiyorsun. Peki abi, o silahı ağzıma dayama diyorsunuz ama Nimble'da vardır belki bir şeyler. Nimble? Spore hired a rookie to del- deliver a P D A to me, but the poor bastard got torn to shreds by a pack of mutants before he could get here. Would you mind checking the area where he was killed to see if you can find the P D A for me? Hadi yapalım bakalım.
Umarım buradan istiyorsundur bu P D A'yı. Hayda. Marsh'tan istiyorsun. Swamp'tan. Great Swamp'tan. Biz bu gidişle görev mörev bulamayacağız burada. Hey. Ne olur sen de buralarda bir şey olsun ne olur. Hey. Fanatik. Yok mu sende bir şey? Şunlara para verir misin abi? Mutant parçaları da üstümde kaldı. O bir şey değil. Oho. Anlaşıldı, bize şey yolu göründü abi. Yantar yolu göründü bize. Burada başka görev alacak da kimse yok. O halde ben yola çıkıyorum. Yantar'da görüşmeyi umut ediyorum sizinle. Yolculuğumun hepsini size izletmek istemiyorum çünkü çok sıkıcı olacak. Aynı yerlerden defalarca geçtik. Ve sanırım hazırım. Hadi bakalım. Hey! Train Station Stalker'ları. Ne olur ben gittikten sonra biraz kalabalıklaşmış olun ha.
Вон старший стоит, так ты к нему обращайся.
Who the fuck is your boss? Patron orada, git onunla konuş diyorsun. Bir türlü patronunuzu göremiyorum. Oo, sleeping bag. Lan burada stash varmış ya, kaçırmışız. Hani senin patronun? Aman sizle uğraşamayacağım. Şimdi benim gideceğim yer neresiydi? Agroprom'du. Agroprom yolundan devam edip bu aa, gölün batısından değil de doğusundan buradan yol gidiyor görünüyor. Oradan devam edeceğim. E hadi gidelim bakalım, şu tarafta mı görünüyor yol? Aynen öyle. Agroprom'a düştük ama burada yine bir helikopter var ya, lanet olsun ya. Vay arkadaş, suratını da bize çevirmiş. Bana doğru bakıyor, görüyorsunuz. Bu militeride ne para var arkadaş ya. Bu militeride harbi deli para var. Helikopterleri bitmiyor adamların. Her map'te, her yerde, her haritada bir helikopterleri var. Şimdi burada bunlara yakalanmadan buradaki tayfaya şuradan gidebilecek miyim? Zor ama imkansız değil.
Hı. Beni mi arıyor? Git artık buradan lanet olası. Ah, neyse ki gitti. Ops. Opsi. İniş yapıyor oraya. Evet, burada Institute vardı değil mi burada? Aynen, ben şu taraftan gideceğim. Ben niye hedefe helikoptere doğru yaklaşıyorum ki? Hatırlıyorsunuz değil mi? Şu lanet yerden aşağı inmiştik. Oo, hop. Ah, sal beni. Helikopter sal beni. İndi bir herhalde, yakıt mı şey yaptı, ne yaptı artık orada? Ben şuradan sıvışacağım. Evet, hoş bir radyasyon. Oo, şurada bir sürü mutant. Hiçbirine takılmak istemiyorum ama. Geliyor musunuz? Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin. Ben sizden parça topluyorum ama nedense sadece topluyorum yani. Bu da çok aktif. Hadi şu yantara geçeyim, başka bir şey istemiyorum. Ama tabii ki burayı da kontrol edeceğim. Hatta geceyi burada mı geçirsem? Şu kapı kapanıyor mu? I am irradiated. Seek for medical attention mı? Ha, radyasyon etkisi altında olduğum için uyuyamazsın diyor. Ben uyumak için değil, kapıyı <laughs> kapatmak için bir harekette bulunmuştum. O halde geceyi burada geçireyim. Muhtemelen başıma bir şey gelmeyecektir. Şu ekmeğimi de yiyeyim. Oo, yiyecek de kalmamış. Çiğ çiğ bu radyasyonlu etleri yemek istemiyorum. Yantara varır varmaz o işi halledelim. Hadi bana iyi geceler o zaman. Neden henüz uyuyamıyorum? Evet. Sabah altıda görüşürüz abi. Karanlıkta gidemem hiçbir yere. Uyanır uyanmaz helikopter beni gördü. Bir güzel sıktı bana. Muhtemelen çok yakınımda ama sesi çok yakın geliyor. Sıktı bana. Açlığım da var. Bir an önce yantardaki... Ay eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Açlık durumuma bakın. Bir an önce yantardaki şeye varmam lazım.
Oradaki bilim merkezine, Mobile Science Lab'e varmam lazım. Hadi abi. Öyle sıkılmaz, böyle sıkılır lanet olası. Evet, bu çok kötü oldu. Oho. Açık hedefim, açık hedefim ve koşamıyorum. Çok kötü. Öyle sıkılmaz, böyle sıkılır seni lanet olası. Öyle sıkılmaz. Hayır, enerji içeceği de içtim ama hop. Tam yorulacak yeri buldum. Yapma bunu bana, yapma bunu bana lanet şey seni. Yapma bunu bana. Enerji içeceğim neden işe yaramıyor benim? Ha, enerji içeceğim. Enerji içeceği içtim ama aa. Hadi abi. Hadi şu lanet haritayı geçeyim. Açlıktan öleceğim yoksa. O nedenle staminam dolmuyor. Yes, please. I heard an assassin is looking for Miha Grad. Just saw him in Yantar, the drainage tunnel. Aha, geldim Mobi Mobile Science Lab'e. Açım, lütfen bana ekmek satın. Ekmeğimi ver.
Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Selam. Yumurta kafalar. Adamın peşinde olduğumdan da herkesin haberi olmuş.
Слушаю тебя.
Sen az önce duvarın dışına... Oo. Michael Jackson. Wow. Harika bir hareketti. Profesör, yiyecek bir şey satıyor musun? Tabii ki de satmıyorsun. Bye.
How are you, young man?
Kapıyı kapatırsak orası açılacak. Ama sen... Lütfen.
Черт, опять двадцать пять.
Lütfen bana yiyecek bir şeyler satın. Lanet olsun lütfen. Kapı kilitli, lanet olsun, başka bir trader yok mu burada?
Черт, опять двадцать пять.
Yiyecek bir şeyin yok mu? Profesör, lütfen bana yiyecek bir şey sat.
А что тут у нас?
Abi maalesef yok. Dışarıdakilere bakacağım artık. Banditler şu an saldırıyorlar geldiğim yerden muhtemelen. Herkes oraya desteğe mi gitti?
Ee, pardon. Yiyecek bir şeyiniz var mı acaba? Çok güzel abi. Ayvayı yedim. Hallettiniz mi? Onda yiyecek bir şey vardır umarım. Lootlama ne olur lootlama. Mayın. Pardon. Ee, işte sen ab. Lütfen ayrılma buradan lütfen. Lütfen buradan ayrılmaz mısın?
Чужой! Не уйдешь от меня, понял? Я тебе, будешь знать!
Başka var mı? Başka yok değil mi? Lütfen o üstünüzdeki...
У тебя голова на плечах есть?
Üstünüzde...
Нашел время! Прижми его к земле! Не давай высунуться!
Ne var abi burada? Aa, içeri mi girmiş? Yiyeceğiniz yok mu? Seni taşımak istemiyorum. Lütfen yiyecek verir misiniz bana? Sen neredesin? Güzel. Pardon. Şunu bana satar mısınız lütfen? Teşekkür ediyorum. Ne kadar doyuracak beni? İyi bari. Şurada biri öldürülmüştü. Ondan da şimdi olay iyice yiyecek telaşına döndü ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şurada bir stash var. Boş. Vodka çıktı. Gel hadi silahını sen al hadi. Hayır, crafting de yok. Hani şunların etini alıp. Aa, bilim insanları alır bunun bunların etini. En azından onları satayım ama yine acıkacağız az sonra. Baksanıza ne staminamız ne H P'miz de olmuyor. Lanet olsun. Aradığım bandit şu tarafta. Gidip halletmeye çalışacağım. Bir tane daha içecek buldum ancak nedense yiyecek bulamıyorum. Şunu bir halledeyim de ondan sonra bu yiyecek derdiyle ilgilenmeyi düşünüyorum. Ben burada bir yerde görünüyorsun ama neredesin? Kesin şuradadır.
Yok abi, bundan da yiyecek çıkmadı ya. Lan beş para etmez adammış bu. Beni bunun peşine niye gönderdin? Yiyeceği dahi yok bunun. Ama şurada belki bir şeyler <laughs> lanet olsun. Neyse, Executioner görevini yaptım. Şimdi ana görevim ne diyor? Ona bir bakmak istiyorum. Geri döneceğim buna. Acaba bizi bir daha nereye gönderecek? Şu yiyecek işini halledip olduğu gibi şeye döneceğim. Direkt kordona geri dönüyorum. Kordonda görüşürüz tekrardan. Açlıktan nasıl kurtuldum biliyor musunuz? Envanterimdeki radyasyonlu etleri yiye yiye. Ama çoğu et e, açlığımı gidermesinin yanında... O Pseudo Giant var orada. Çok fazla radyasyon vermediğini gördüm. Verdiği radyasyon miktarı düşük olduğu için hiç sıkıntı yaşamadan vodkalarla işi halletmeye çalıştım. Şimdi gelelim Xenotech'in yanına.
Что?
İstediğini yaptım. Ya abi çok az para veriyorsunuz ya. Bir de stash koordinatı. Nimble'la görüş diyor. İyi bari. Buradan ayrılmıyoruz.
Неужели ты меня покидаешь? Боже, какое счастье.
Rookie Village'a dönelim bakalım, şu Nimble'la görüşelim. Şu Pseudo Giant nasıl rastlamadı lan bana? O geziyor mu acaba? Random mı spawn oluyorlar? Neyse. Rookie Village'da görüşürüz. Geldim ama bunlarda ufak bir hareket var. Kardeşim. Nimble kardeşim, seni görmeye geldim. Okey. Çok tehlikeli mutantlar göründü diyor. Ha, köyün çıkışı karşı tarafa gideceğiz. Okey. Ee, pekala. Nerede bu benim vodkam? Çek şu vodkayı abi. Ama önce yiyecek bir şeyler almam lazım Nimble. Üzgünüm. Baksana radyasyondan öleceğiz neredeyse. Radyasyonlu içecekler içmekten. Oo, gene müzik var. Ben şundan yiyecek bir şeyler alayım da. Ee, telif hakkı yememek için ondan sonra gideyim de şu karşıdaki mutantları halledeyim. Baksanıza müziğe. Şangır şangır. Sidorovic'te ne kadar yiyecek malzemesi varsa satın aldım. Zaten iki ekmek, iki konserve falan bir şeyler vardı böyle. Çok fazla seçeneğimiz yoktu. Şimdi mutantları halledeceğiz. Üzerimde de üç beş çer çöp vardı. Onları da Sidorovic'e sattım. Şimdi şu görevi bir yapalım bakalım.
Siz çoksunuz. Tekrar yerden kalkmayacaksınız değil mi? Kafanıza sıkıyorum çünkü shotgun'la. Oo. Zombi ordusu var burada. Kaç tanesiniz lan? Hmm, bu ölmedi hemen. Helikopter sese geliyor muhtemelen. Lootlayabiliyor muyum sizi? Güzel. Zombi elleri çıkıyor. Yantardaki bilim insanları satın alıyor sizden çıkanları. Helikopter sesi duydukça geliyor tabii buraya. Bir yandan da onunla uğraşacağız şimdi. Evet, buna tam oturtamamışız. Dangerous Mutants ha? Evet, helikopter sıkıyor bana bu arada. Ben lootumu yapayım da. Zombi ellerini toplayayım şunlardan. Evet abi. Güzel, hadi bana güle güle. Senin lanet helikopter neredesin? Tepemde manevra yapıyor. Gideyim Nimble'a şu görevi hemen teslim edeyim. Hmm, shotgun mermisi ihtiyacı da doğdu haliyle. Köye saldıracak kadar cüretkar mısın? Nimble. Hey Nimble.
Hello, Star.
İstediğini yaptım abi. Oba, stash koordinatı L seksen beş şimdi Barkeep'le buluş diyor. Oh boy. Diğer beş elli altıyı satıp bunu yanımıza alabiliriz istiyorsanız ha. Ha evet, şimdi görevimiz bize Barkeep'le buluşmamız gerektiğini söylüyor. Ta Rostov'a gideceğiz. Uzun bir yol bizi bekliyor. Garbage'ın kuzeyinde Barkeep'in yanına, Duty'nin mekanına gideceğiz. Bu da bir sonraki bölümün konusu olsun. Ben şu beş elli altı diğer silahı satayım. Sonra da yola çıkayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.